Arkadaşlar versiyon 3 double ekranımız Antalya'dan Birkan Özel abimize hayırlı uğurlu olsun. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin. Bir adet de USB bellek gönderiyorum. İçinde 250 tane video klip var. Güzel teyip. Allah kazası belası kullanmayı nasip etsin. Şöyle kapatalım şimdi aracımızı arkadaşlar. Kargoyu yapalım. Kargo için gerekli olan malzemeler: bir tomar pat pat, bir koli, bir koli bantı. Hazırlayalım, gönderelim Aras Kargo'da. Arkadaşlar versiyon 3 Daiichi teybimizi söktük. Eski tip satır ekranımızı taktık gene. Birkan abimize göndereceğim. USB belleği şuraya elektrik bantıyla sabitledim. Açar açmaz zaten görür. Bunu buradan alır. Hani kargoda sağa sola dazur duzur etmesin diye oraya yapıştırdım. Şu şekil. İyice de saracağım. Kolye de koyacağım. Göndereceğim. Arkadaşlar mevcut kutu çok büyük geldi benim aldığım. Buraya geldim. Aras'ta tam onun ölçüsüne göre bir kutu aldım. Yanları birazcık açık kaldı. Mevcut olan kutuyu da yanlara destek olarak, hani bir şey olmaz da güvenlik tedbiri amacıyla şöyle koydum. İnşallah bir şey olmaz, sağ salim gider. Şimdi bunu kapatacağız.